Burada böyle bir kilise var arkadaşlar. Cristo Transfigurato. Burada bir müze var. Kahvaltı yapacağım kafe de burası. Gossip Cafe. Bakalım nasıl kahvaltısı. Müze girişi 25 zlotiymiş. Bileti binanın arkasından alıyormuşum. Giriş de burasıymış. Önce gelin şu nehire gezelim. Oradaki kaleyi. Sonrasında da müzeyle ve şuradaki bazilikanın kulesiyle devam ederiz arkadaşlar. Herkese selamlar arkadaşlar. Şu an Almanya'da Memmingen Havalimanı'ndayım. Çok küçük bir havaalanı burası. Ve Polonya Krakow'a gidiyorum. Az önce bir şeyler aldım yiyecek. Onları yedikten sonra gate'e doğru ilerleyeceğim. Burası gördüğüm en küçük havaalanı. Yani böyle bizim şehirler arası otobüs terminali gibi bir yer. Şu an içinde hatta sadece bir tane uçak var, Wizz Air'ın. Birazdan da benim uçağım Ryanair gelecek. Bu uçuşu yaklaşık bir ay önce planladım. Ve bir ay önce biletini aldım. Bileti gidiş dönüş 90 euroya aldım arkadaşlar. Buradan Krakow'a. Onun haricinde işte kalacağım hosteli ayarladım. Hostel ücreti de çok pahalı değildi. 3 gecelik 50 euro ödedim oraya da. Yani toplamda bu seyahatte kalış, konaklama ve uçuş dahil bana 150 euroya geldi.
Ну, я догадуюся. <laughs> Не буду перепитувати.
Herkese yeni bir günden, Krakow'dan günaydın arkadaşlar. Şu an otelden çıkış yaptım. Konum olarak çok güzel bir konumu var. Böyle tramvaylar var.
Şimdi gelin arkadaşlar, Google'dan bulduğum bir kafe var. Orada kahvaltı yapmaya gidelim. Sizlere kahvaltıyı da çekerim. Daha sonrasında şehri gezmeye devam edeceğiz. Dün çok gezemedim. Sadece dün akşam gezme şansım oldu. Dün kayıt yapamadım ama bugün kayıt yapacağım. Gelin birlikte bugün şehri gezelim arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar kahvaltı için şu kafelere baktım ama bunda tamamen tatlı odaklı. Diğerinde de sandviçler vardı. Fakat soğuk. Ben de o yüzden şimdi Google'dan baktım. Başka bir kafe var. Oraya gidiyorum. Orada böyle omlet de falan da varmış. Bakalım nasıl olacak. Burada böyle bir kilise var arkadaşlar. Cristo Transfigurato. Burada bir müze var. Kahvaltı yapacağım kafe de burası. Gossip Cafe. Bakalım nasıl kahvaltısı. Menü bu şekilde. <clears throat> Mesela Gossip sandviç arkadaşlar 36 zlotiymiş. Bunu 4'e bölünce euro cinsinden değeri buluyoruz. Yani 9 euroymuş. Mesela şurada kahvaltılar var. Omlet 29 zloty. Arkadaşlar kahvaltım sonunda geldi. 20 dakika bekledim. Çok kalabalıktı. Bana afiyet olsun. Fiyatı toplamda 10 euro. Arkadaşlar kahvaltıyı yaptım. Keçi peynirli, mantarlı ve baconlı omlet yedim. Aşırı lezzetliydi. Buraya yolu düşen olursa kesinlikle tavsiye ediyorum. Arkadaşlar bu Krakow'da gördüğüm benim dikkatimi çeken diğer bir özellik ise herkes İngilizce konuşuyor. Yani gencinden yaşlısına çoğu kişi direkt İngilizce girdiğinizde cevap veriyor. Fiyatlar Almanya'ya yakın, yani aşırı ucuz değil. Ben burada yaklaşık 10-12 sene evvel Erasmus öğrenimi gördüm. O yüzden zaten burayı tekrar ziyaret etmek istedim. O zamanlar biraz daha uygundu. Yani burada yaşam giderleri olsun, işte dışarıda restoranlar vesaire. Şimdi birazcık pahalanmış ama yine de Almanya'ya göre ucuz. O yüzden gezmesi çok keyifli oluyor uygun olunca. İstediğiniz şeyi yiyip içebiliyorsunuz. Fakat bizim Türkiye ile kıyasladığımızda arkadaşlar yine 10-12 sene evvel şurada güzel bir bina var. Dikkatimi çekti.
En üst katında da çok güzel işlenmiş böyle motifler var. Sütunlar var. Roma sütununa benziyor biraz. Hiçbir tane yeni bina yapılmamış arkadaşlar. Şu arkadaki zaten kiliseyi göstermiştim. Efsane duruyor. Türkiye ile kıyasladığımızda da arkadaşlar maalesef bizim Türk parası, Türk lirası çok çok değer kaybetmiş Polonya zlotisinin karşısında. Benim zamanımda burada 10 yıl önce 70 kuruş ile bir zloti alınıyordu. Öyle size anlatayım. Şu an ise arkadaşlar bir zloti almak için tam 6,5 TL vermek gerekiyor. Değer kaybını varın siz hesaplayın. İnanılmaz bir değer kaybı olmuş. Yani Türk parasıyla buraları gezmek biraz zorlayabilir. Ya imkansız değil ama bir tık zor olabilir. Gelin gezmeye devam edelim. Arkadaşlar kahvaltımı yaptım, enerjimi topladım. Krakow'u gezmeye devam ediyorum. Şu an Krakow'un tam meydanındayım. Burası tarihi binalarla çevrili. Şurası mesela arkadaşlar tam önümde Azize Meryem Bazilikası duruyor. İki kuleli. Gerçekten çok güzel bir eser. Bunun üst katına çıkılıyor. Oraya çıkacağım birazdan. Onun haricinde arkadaşlar hemen karşısında ise yeraltı müzesi var. Şu gördüğünüz bina. Oraya da bugün girmeyi düşünüyorum. Çünkü bugün pazartesi, hafta içi olduğu için açık. Pazar günü kapalıydı. Çok yer gezemedim açıkçası. Bugün bu müzeyi ve şu kilisenin kulesine çıkmayı düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar gelin şu yöne doğru ilerleyelim. Orada Krakow Kalesi var ve nehir var. Nehirin kenarına kurulmuş. Gelin orayı birlikte gezelim. Bugün de pazartesi olmasına rağmen çok kalabalık. Turistlerin gerçekten çok uğrak noktası bu şehir. İngiltere'den özellikle ya da Avrupa'dan buraya gelen turist sayısı çok fazla arkadaşlar. Arkadaşlar yeraltı müzesine geldim. Gelin bakalım saat kaça kadar açık burası ve giriş ücreti ne kadar? Akşam 6'ya kadar açık. Arkadaşlar müze girişi 25 zlotiymiş. Bileti binanın arkasından alıyormuşum. Giriş de burasıymış. Önce gelin şu nehire gezelim, oradaki kaleyi. Sonrasında da müzeyle devam edelim. Arkadaşlar Hard Rock Cafe'ye geldim. Burada da kahvaltı varmış. Yarın da burada yaparım kahvaltıyı. Fiyatlar gördüğünüz gibi 29 zloty civarında, 30 zloty. Uygun fiyatı. Servis de güzel gibi burada. Şurası da kafe arkadaşlar. Çok güzel bir binası var. Şimdi gelin içeriye girelim, bir ürünlere bakalım ve burada bir kahve içebilirim.
Burada arkadaşlar rehberlik hizmeti de veriyorlar. Gördüğünüz gibi. Yani insanın şu meydandan ayrılası gelmiyor. O kadar renkli, o kadar hareketli ki. Şimdi şu yöne doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Nehir yönüne doğru. Burada simit satılıyor. Gevrek tarzı. Arkadaşlar tam bu meydanda benim 10-12 yıl önce burada Erasmus okurken çektiğim fotoğraflar da var. Ama onlar hard diskte eğer yanımdaysa videoyu paylaşırken onları da böyle before after gibi paylaşmak istiyorum. Yani burayı özlemişim gerçekten. Avrupa'da en çok sevdiğim şehirlerden bir tanesi Krakow. Kendimi böyle rahat hissettiğim, insanları özellikle çok böyle yabancıya karşı ön yargılı değiller. Mesela bir şey sorduğunuzda ya da mesela yolda gezerken size tuhaf tuhaf bakanlar olmuyor. Yani mesela bunu Almanya'da, İsviçre'de görebiliyorsunuz. Yani lokal insanlar pek olumlu bakmıyor yabancılara. Çünkü bilmiyorum, çok yabancı olduğundan olabilir ya da çok Türk olduğundan olabilir. Bazen kötü tecrübeler yaşıyorlar büyük ihtimal bu oradaki yabancılarla. Dolayısıyla çoğu da soğumuş durumda. Ve Almanya'da gerçekten çok göçmen var. Yani yerli halkın bu kadar soğuk davranmasının sebebinde de belki de haklılar. Yani aynı şekilde Türkiye'de de biz Suriye'den ya da başka bir yerden gelenler çoğaldığı için Afganistan'dan vesaire sıcak bakmıyoruz. Dolayısıyla burada yabancı sayısı az olduğu için, yani sadece turist var. Böyle buraya göçen Suriyeli, Afgan, Türk çok yok arkadaşlar. Yabancılara karşı da bir ön yargı yok. Böyle çok güzel fayton geçiyor. At da Dalmaçyalı ya. İnanılmaz bir şeydi ya.
Wow. Arkadaşlar halen nehire doğru yürümekteyim ve şehrin içindeki kiliseler, tarihi binalar bitmiyor. Yaklaşık bir 10 dakikadır yürüyorum. Halen Old Town bayağı bir geniş alana yayılmış durumda.
Людину як раба, щоб вона працювала на тебе. Це дуже класно.
Ve halen devam ediyor gördüğünüz gibi. İleride nehir kenarında kale var. Oraya doğru yürümeye devam edelim. Katedralin girişine geldik. Katedralin girişi ücretsiz. Katedralin bahçesinden manzara bu şekilde arkadaşlar. Ya da avlusundan diyeyim. Nehir manzaralı. Burası arkadaşlar Old Town'un bittiği yer. Yani o sizlere çektiğim eski mimarinin bitim noktası. Bundan sonra ise modern Krakow başlıyor. Yani yeni yapıların olduğu kısım. Sanırım şu karşısı, evet, orada yeni yapılar var. Bu nehirin karşı tarafı yeni yapılar. Bu tarafı ise komple Old Town arkadaşlar. Ve bayağı da büyük bir alana yayılmış bu eski şehir kısmı. Yeni şehir ise gayet düzenli görünüyor. Yemyeşil. Şimdi birazdan olmadı şu karşı tarafa geçeyim. Ama pek bir şey de yok gibi orada ya. Yani şu nehrin kenarında yürüsem yeter ya da tekne turu varsa ona katılırım.
Arkadaşlar, kale mimarisini aranızda bilenler vardır. Şu çıkıntılı olan yerler tuvaletler diye biliyorum. Eski zamanlarda insanlar oradan tuvaletini yapıyormuş. Aşağıda birikiyormuş sanırım. Yanlışsam yorumlarda beni düzeltin. Kalenin avlusunda gezmeye devam ediyorum arkadaşlar. Bayağı büyük bir kale. Yine bu taraf modern olan Krakow, karşı taraf. Avlu bayağı büyük. Şurası da yine kalenin diğer kulesi. Burası Dragons denmiş. Bir içine girelim bakalım nasıl bir yer. Ejderha mağarası. Arkadaşlar, Ejderha mağarasına geldik ya da gözetleme kulesine. Şuradan bilet alacağım. Buraya giriş ücretliymiş. 25 zloty ama 3 kişi mi bunlar ya? Hello. Arkadaşlar, 9 zloty aldım bileti. Böyle aşağıya doğru ineceğiz şimdi. Ne olduğu hakkında bir bilgim yok arkadaşlar. Bakalım nasıl bir yermiş. Birlikte görelim. Şurası kulenin manzarası. Nehire bakıyor. Merdivenlerden böyle bir yere indik.
Filip jak tak szybko przeszedł, to bym nie dojrzał tego, nie?
Tak, właśnie.
Ağzından ateş çıkarıyor burası. Ağzından ateş çıkaran ejderha heykeli var burada arkadaşlar. Yukarıdan nehir seviyesine indik. Hava güneşli olduğu için çok güzel buralar. Az önce bu yanda gördüğünüz katedrali gezdim, bahçesini. Sonra da Dragon mağarası vardı. Oraya girdim. Şimdi ise tekrardan şehir merkezine, Old Town'a dönüyorum. Orada bir tane yine videoda göstermiş olduğum yeraltı mağarası var. Orayı gezelim birlikte. Arkadaşlar bu meydanda şu şekilde bu yeraltı müzesine giden, yani yeraltı müzesinin içinde olduğu bina var. Bu şekilde tarihi bina. Ve bunun içinde de böyle hediyelik eşya satan, takı satan ya da magnetler satan büfeler var ya da standlar var diyeyim. Bu şekilde. Burası bayağı ilginç bir yer. Kılıçlar ve silahlar satıyor.
Arkadaşlar, müze biletini 32 zlotiye aldım. Yaklaşık 8 euro. Giriş tarafı arkadan da gidelim oraya doğru. Arkadaşlar, mağaraya giriyorum. Hello, video is. Arkadaşlar, video çekmek yasakmış. Şu an kaçak çekiyorum. Burası 14. yüzyıldan kalmış bir yeraltı şehriymiş bu arada Krakow'un. Yani şu an dokunduğum duvar 14. yüzyılda yapılmış. Mesela şu aletler metalden yapılan kilit sistemleri. Arkadaşlar, yeraltı şehrini yani kazısını az önce gezdim. Fakat içeride video çekmek yasakmış. Bayağı da kamera var. Güvenlikler de vardı. Sadece bir süre böyle kaçak çekebildim. Onu ekleyeceğim videoya. Yani şu an arkadaşlar üzerinde bulunduğumuz burayı kazmışlar ve 14. yüzyıldaki yani 1300 ile 1400 yılları arasındaki şehri ortaya çıkarmışlar. İşte bu at arabalarının falan geçtiği yollar var. Ondan sonra evler var ya da barınaklar var. İşte hayvanları koydukları ahırlar var aşağıda. Bunlarla ilgili gerçekten çok güzel çalışma yapmışlar. Bir sürü ekran var. Ekranlarda ise o zamanki yılları canlandırmışlar. Altyazısı İngilizce. İngilizce bilenler için gerçekten güzel, aydınlatıcı bilgiler var. Onun haricinde bu Old Town arkadaşlar sizlere göstermiştim. Kapılarla çevrili, yani duvarla çevrili bu Krakow şehri ve aşağıda öğrendim, 8 tane girişi varmış. Toplamda da 48 tane kule varmış, gözetleme kulesi. O yıllarda bunu düşmanlardan, yani şehrin içinde yaşayanları Düşmanlardan korumak için yapmışlar arkadaşlar. Tabii şurada görünen mesela restoranlar falan hep böyle 1400'lü yıllardan bugüne gelmiş. Zaten binaları görüyorsunuz. Çok tarihi ve bu restoranlarda genellikle krallar, işte kralın eşi, çocukları vesaire hep böyle ağırlanırmış o yıllarda. Aşağıda zaten gösteriyor onu televizyonda video film şeklinde. O yüzden eğer Krakow'a yolunuz düşerse arkadaşlar bu yeraltı şehrini arkamda gördüğünüz ziyaret etmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Onun haricinde yine ilerideki az önce eklediğim kale gezilebilir. Ben içine girmedim, sadece Dragon mağarasına girdim orada da. Yani gezilecek birçok müze var bu şehirde. Yani ekstradan açılmış yeni böyle işte korku müzeleri, işte ayna müzesi vesaire öyle yerler de var arkadaşlar. Eğer yolunuz düşerse buraları mutlaka gezin derim. Ben çok eğlendim. 2-3 gündür buradayım. Bu 3. günüm arkadaşlar. Çok güzel geçti. Yani hiç sıkılmadım burada. Çok canlı, çok kalabalık bir şehir. Yani dünyanın her yerinden, işte Polonya'nın diğer şehirlerinden de ziyaretçileri var. Bayağı keyifli. Şimdi bir şeyler yiyeceğim. Sonrasında bir otele gidip dinleneceğim arkadaşlar. Akşam belki tekrar çıkarım. Yarın da dönüşe geçeceğim. Arkadaşlar videoyu Krakow meydanda kapatmak istedim. Akşam gerçekten çok canlı, ışıklar yanınca ışıl ışıl görünüyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse beğenmeyi, yorum yapmayı ve buna benzer videolar izlemek için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda başka bir geziyle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.